Çakal Cemil bilgisayar noldu hadrafi. Umut bilgireis.
Bilgisayar, Sayan unhappy.
Çok tehlikeli bir virüs eğer bilgisayarınızı sıfırlamaz.
Eğer kapmıştır.
Sanız bilgisayarlarınızı sıfırlamazsanız bilgisayarsanız ölebilir. Çakal Cemil ne oldu ya?
Bilgisayara.
Çakal Cemil'in abisi ne oldu bilgisayara lan? Çakal Cemil'in abisi, simde sıçtın ağzına. Çakal Cemil'in abisi, ula piç kurusu sıçtın ağzına.
Çakal Cemil, hey ha ha.
Çakal Cemil'in abisi, bilgisayar yerin bilgisayarların en iyisi kaç T L?
Bunun bilgisayarı hepsi çok iyi.
Çakal Cemil'in abisi, tamam bana. Çakal Cemil'in abisi, bana Asus marka bilgisayar ver. Bilgisayar yerin sahibi, tamam hadi git evine. beş dakika se onera. Çakal Cemil'in abisi, lan çakal bilgisayara virüs bulaştırırsan bölerim seni lan çak. Çakal Cemil, sen bölersin ben senin ananını sikerim siçmek. Çakal Cemil, ha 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 ha. Çakal Cemil, anne abim dövüyor. Çakal Cemil'in abisi, annem yok ha korktun mu? Çakal Cemil, boku yedik. Çakal Cemil kavga edince. Çakal Cemil'in abisi, yemek söyleyeceğimi yiyeceğim mi? Çakal Cemil, olur ama ilk önce acile gitsek olur mu? Çakal Cemil'in abisi, niye la? Çakal Cemil, çünkü ayağımı hissetmiyorum galiba ayağım çıktı.